Ankara yavru, Ankara yavru.
Bezi yok mu?
Ankara.
Şu tarafa sen baksana bak bak yağmura baksana o tarafa bozuldu.
Bak bak
Hani yağmur lan?
Ha ha.
buradan kestim ben Bülent bak bak.
Lan Cico yağmur sen rüya mı görüyorsun
Aha bak
Felek.
Cico?
buradan buradan şey yapsana Bülent.
Felek.
Gel gel Bülent.
Şu yağmur değil mi yağmur?
Aha şunu.
Ya ha burası burası yani.
Ya bırak oynama çak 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 diyor mu var burada ya?
Yemin ederim işte şu ya. Kibre aha bak bak bunu bir bağlaya tamam bak bu
Dur.
A- Ana şey bu.
nereden takılıyor? Şuradan takılıyor. Şu şu.
Ömer abi
Ha.
Aynı bak bak şuradan kesiver
şunlara bir akıl ver ya.
Ne bir çalışıyor adam
Ya
makas nerede?
anlarsın.
bakma bakma kessene şunu kes kes.
Şunu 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 kessene.
Kesire böyle aile gider.
Yok ya yok yok.
Kes işte onu ya.
Ha onu oradan kes Bülent.
Ya bu, bu da makas yok mu?
Var.
E niye onu getirmiş şu makas getirmiş makası şimdi bir tarafına mı yapıştıracak abi de bu?
Bak bak şunu da kes Bülent. Kesti mi bunu? Tamam işte abi bunu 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 kaldırdık mı tamam ya.
He.
Lan onu hış ettiniz lan Ahmet lan.
Yok abi yok.
Tek var orada.
Ha.
Abi kalktı işte.
İnşallah o
Şimdi bunu nasıl Abi böyle çıkarmazsak
Ha.
o kökü burada olaydı
olmaz ha.
Tamam.
Allah vere.
Yok yok bu tarafta onun kökü.
Yok yok şurada işte.
Hepsinin kökü bu olaydı bak hele.
Ömer abi hış ettiniz hış ettiniz
Yok yok bu taraf biz biliyoruz.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
lan.
Yine gider yukarı gider o.
Biz biliyoruz Bülent.
Ya sen de işi cıvıtma bile de bak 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 ne de.
Baba şuradakileri uğrasana hayrına. O elindekiyle
Vallahi
O kök değil ki o baksana o duvardan gelmiş duvardan oradan çıkmış ne efendi?
uğrasana. Gamze o budamayı getsene bir.
Ver hele Ahmet abi.
Ne oluyor bu? Bu ne yapıyor bu?
anasını ağlattınız.
Ahmet abi ver hele.
Bu abi bu. Önemli olan bu dalı aldık mı tamam ya.
Vallahi ondan bir hay gelmez artık ben size söyleyeyim.
Aha gitti.
Dur Ahmet dur dur.
Hepsi ona bağlıymış ya.
Yok dur.
O kestiğimize bağlıymış hepsi.
Allah Allah.
Yok tam bağlı da ama bu nereye gidiyor?
He.
Aa kök burada doğru.
Bu- Buna mı bağlı?
He, hepsi buna bağlıymış.
Ahmet abi doğru söylüyor. Ahmet abi doğru söylüyor.
Kökü orada ya. Oldu bitti biz nerede gidiyor?
Ama işi cıvıtıyorsun Berat abi. Ama işi cıvıtıyorsun ha.
Bunlar o taraftan oldu ne bileyim.
He ha burada abi ha. Şimdi yapacağım bunu abi dur.
Yapacağım mı?
Bak ana kökü o abi ben biliyorum ya.
Ha burada abi.
Dur, bekle, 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 bekle,
Ana yemin ederim ha
Bak buraya.
bekle, bekle.
verin onu.
Çek kafanı.
Buyur Ahmet Bey.
Al al Bülent'im.
Çek kafanı çek çek burada çek.
Yemin ederim şimdi kurtardık. Onlar boşuna bence.
Ya arkadaşım bırak da şu bağlama sen ne yapacaksın Allah aşkına sen?
Çek.
Dur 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 dur.
Dur bekle bekle yavaş yavaş.
dur.
He bu niye gelmiş burada tel varmış. E Sen bunu görmüyorsun Bilo.
Tamam.
He tamam geldi.
Tamam.
Geleceksin.
Bilo ne bilsin bilo, bilo gelme bilo.
He, bekle.
Bekle, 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 bekle.